Arkadaşlar günaydın. Dün akşamüstü Facebook'ta bir grup gördüm. Orada trafikle ilgili bir konuşma vardı. Ben de konuşmalar biraz asıl konuyu okudum. Ondan sonra konuşmaları okudum, yorumları. Böyle bayağı bir karışık ses var işte. Türkiye'de trafiğin durumu belli. Ben İngiltere'de yaşıyorum. Tır şoförüyüm. Konuşmaların ardından ben de yazdım, dedim böyle böyle, ben dedim İngiltere'de yaşıyorum, size ben dedim bir trafik videosu çekeyim görün dedim. Normalde ben böyle YouTuber falan değilim yani. Kendi tatil videolarımı bazen böyle trafik videolarını falan koyuyorum YouTube'a. Öyle canım sıkıldıkça onunla eğleniyorum yani. Onun için arada müzik sesi falan gelir. Bundan para kazanma derdinde değilim yani. Bunun gibi mesela. Yani bu işten para kazanma derdinde falan değilim. Yani öyle şey yapmayın. YouTuber gözüyle bakmayın bana. Zaten konuşmalarımdan falan da bellidir. Benim öyle YouTuber olma gibi falan derdim de yok. Şimdi size trafik göstereyim. Trafik bize ters, kusura bakmayın. Ona göre ters bakacaksınız. Bize sollama sağlama, size göre sağlama olacak. Ondan ayrı göreceğiz bakalım trafik nasıl akıyor, nasıl araç kullanılıyor. Haydi bakalım yolumuza çıkalım. Şimdi depodan çıkıyoruz. Yakın bir yere gideceğim bu sefer. Bu sürüşte. Gideceğim yer ortalama bir 15-20 kilometre civarında. Karton taşıyoruz biz. Karton kutu. Şu anda Domino's pizzalara kutu götürüyorum. Bir de bu şeyler var. Bundan sonra da bir Unilever, bu Persil falan, onların depoları var. Yani fabrikası var. Oraya götüreceğim. Ama önce depoya geleceğim. Depodan başka bir yere gideceğim. Artı bir yük alacağım. Öyle götüreceğim. Şimdi bakalım trafiğe bir çıkalım. Ben sessiz takılacağım. Şimdilik trafik içinde ufak tefek yorumlar yaparım. Haydi yolumuza.
Evet arkadaşlar, şimdi fabrikadan çıkıyoruz. Yola çıkacağız. Ana yola çıkacağız. Birkaç yüz metre sonra da otobana bağlanacağız. Yani otobana yakınız. Şimdi yanlış anlamayın, bizim de kötü alışkanlıklarımız var mesela. Şimdi normalde ben burası iki şeritli yol. Birinci şeride direkt çıkmam lazım. Ama yol boş olduğu zaman direkt ikinci şeride geçiyorum. Çünkü ikinci şeritte sağa döneceğim az ileride.
Jade, Angel of My Dreams on Hits Radio. It's for Will and James. Good morning.
Mesela şimdi yol boş.
It has been Sax Week across the UK, the week when schools get judged by their local authorities based on the performances of their kids.
Boştan yere kendimi yormamak için hop ikinci şeride geçtim. Az ileride de döner kavşaktan sağa dönüp otobana bağlanacağım.
A resurgence of the Saturday 7 That would be better.
Şimdi Şöyle çıkalım yolumuza. Bugün de güneşli. Zaten 3-4 haftadır buralar güneşli. Normalde İngiltere'de, yani bizim olduğumuz tarafta, ben Kuzey İngiltere'deyim. Lancashire. Bu taraflarda güneş görmek pek kolay değil. Şanslı olmak lazım güneş görmek için. 3-4 haftadır güneş görüyoruz. Şimdi konumuz trafik. Ben şimdi sağa döneceğim. Sinyalimi verdim. Biz bu döner kavşaklarda mesela düz gitmek için sinyale gerek yok. Veya yol düz devam ediyor ve mesela sağa dönüyor sadece. O zaman sağa dönecekseniz sağ sinyal veriyorsunuz. Bu düz devam ediyor ve sağa dönüyor. 4 çeşit yolsa sağ, sol, düz, ona göre. Şimdi ikinci şeride geçmemin sebebi sol şerit sadece düz gitmek içindi. Onun için ikinci şeritteydim ben. Yani ikinci şeridi işgal etmemin tek sebebi oydu. Şu anda ben birinci şeritteyim. Birinci şerit herkesin kullanması gereken mecburi şeridi. İkinci şerit sadece sollama yaparken kullanılır. Mesela önümdeki Mercedes beni solladı. Yani bizde sağladı. O overtaking deniyor. Beni geçti. Geçtikten sonra kendi şeridine girdi. Önümdeki MG, MG artık nasıl diyorsan aynı şekilde. Sinyalini verir, çıkar ikinci şeridine. Ondan sonra sollamasını yaptıktan sonra sinyalini verir, girer. Ha, şu önümüzdeki eşek Audi'li mesela sinyal vermeden girdi. Burada da eşek var yani. Sadece orada değil. Dünyanın her yerinde var. Geçen Facebook'tan buradan bir polis şey yapıyor. Paylaşımda bulunuyor. Diyor sollama nasıl yapılır, şerit nasıl değiştirilir falan. Polis bile yanlış bilgi veriyor ya. Şimdi burada şöyle bir şey var. Şimdi otobana bağlanıyoruz mesela. Şu anda bağlantıdayız. Şu anda otobana giriş yapıyoruz. Sinyalimi verdim. Şeridimi kontrol ettim. Yolda arkamdan gelen yok. Gelen birisi vardı. Hemen sağdan sinyalini verdi. O çıktı ikinci şeride. Çünkü benim geldiğimi gördü. Bana yol verdi. Hop. Ha, şu arabaydı. Şu anda önümüzdeki araba bana yol veren araba. Geçti şeridine. Şimdi geçti birinci şeride. Yani bu birinci şeridin dışındaki şeritler sadece araç geçmek için kullanılan şeritlerdir. Herkesin kullanması gereken şerit birinci şerittir mecburi. Ama bazı böyle eşekler burada da var. Bak mesela üçüncü şeritte gidiyor. Birinci, ikinci şerit önü boş. Üçüncü şeritte senin ne işin var?
Yani trafik kuralları uyulması gereken şeyler. Şimdi bazı insanlar biz yavaş araçız diye her çeşit tehlikeli şeyi yapıyor. Mesela bu tırlar evet ağır ve yavaş araçlar ama kazası da ağır masraflı oluyor. Yani insan hayatına mal oluyor. Onun için tırların önüne gelip de ani frenler falan yapmayın arkadaşlar. Böyle şeyler yani sizin hayatınızı daha çok riske atıyor benim hayatımdan çok. Çünkü ben yüksekte olduğum için benim hayatım daha güvenli sizin hayatınıza göre. Bu araçlar şu anda benim taşıdığım yük ortalama, yani tırın kendisiyle falan birlikte ortalama 30 ton falan. Yani 30 ton yük çekiyor şu. Bunun frenleri sizin freniniz gibi öyle frene bastığın gibi durmuyor. Araba değil bu. Yani 30 ton yük öyle ha deyince durmuyor. Sizin arabanızın 15 katı daha fazla. Ortalama bir araç 1500 ile 2000 kilo arasında, yani 1,5-2 ton arasında. Olay budur yani, sol şeritten de devam etmek, siz de sağ şerit, sağ şeritten devam edeceksiniz. Yani bir aracı geçtikten sonra tekrar şeridinize geçersiniz. Burada tır için hız limiti 60 mil, yani ortalama 100 kilometre falan. Bizim araçlarımız 56 mille sınırlı. 56 mile çıkmıyor bile. Yani 90 kilometreye genelde çıkmıyor bile ama son zamanlarda yapmaya başladım 90. Ama 90 üstüne zaten yokuş aşağı olmadığı sürece çıkamazsınız da burada. Zaten öyle bir niyetim de yok. 90 üstüne çıkmaya başladığı zaman hemen ben motor frenimi çekiyorum. Bak şimdi adam sollamasını yaptı. Sinyalini verdi, girdi şeridine. Bu kadar basit. Şu anda sabah erken saatleri, pazar günü. Ondan dolayı trafik hafif biraz. Dönüşte trafik daha yoğun olur. Onu da çekerim. Hatta ikisini birlikte koyarım veya ayrı ayrı koyarım. Gidiş dönüş yolu falan diye. Şu anda Wigan'dan çıktım. Manchester'ın kuzeyinden. Kuzey batısından daha doğrusu. Güney batısına doğru gidiyorum. Önümdeki araç mesela yavaş. Verdim sinyalimi. Çıktım ikinci şeride. Bu kadar basit. Ama tabii bunu da anlamıyorum. Ben tır olarak 90'la gidiyorum. Adam araçla, yani binek araçla 90 zor yapıyor. Şu anda adamı sollamaya çıktım. Ağır ağır hızlanmaya başlıyor.
Evet. Şu anda hızlanıyor. Böyle çeşitler de var yani. Yani bu hızı yapamıyorsanız, yani en azından 60 mile, 60 mil nedir? 100 kilometre hıza ulaşamıyorsanız otobanda çıkmayın arkadaş otobana. Böyle bir şey var mı? Genelde ihtiyarlar yapıyor onu da. Bir de otobana çıkmaya korkanlardan oluyor. Korkanlar yapıyor. Bu arada dilim çok sürçebilir, kusura bakmayın. 15 yıla yakındır buradayım. Anca işte 40 yılın başı bir bazı arkadaşlar var, Türk abilerimiz falan var. Onları görmeye gittiğimizde Türkçe konuşuyoruz. Bir de Türkiye'ye geldiğim zaman onu da artık bu aralar bayağı seyrekleştirdim ekonomik durumdan dolayı. Yani Türkiye'nin ekonomisi aldı başını gidiyor. Buradan pahalı. Açık söyleyeyim, Türkiye buradan pahalı. Yani bir de dünyada gezecek birçok ülke var. Onun için sırf Türkiye'ye gitmek de tabii mantıklı gelmiyor bana ondan dolayı. Sadece ailemi görmek için yılda bir sefer kaçmaya çalışıyorum. Olmadı 2 yılda bir sefer. Burada ben ailemden tekim. Eşim yabancı. Eşim İngiliz. Gül gibi geçinip gidiyoruz yani. Şu anda gördüğünüz gibi yani eşek çok, burada da çok. Adam 3. şeritte gidiyor bak mesela. Yanımdan geçen mesela. 3. şeritte gidiyor. Burada da çok trafik kurallarını ihlal eden. Ama burada polisler artık bu ikinci, üçüncü şeritleri boşa işgal edenlerin üzerine çıkmaya, yani ceza yazmaya başlayacaklar diye bayağı bir söylentiler çıkmaya başladı. Neyse, şimdilik yolumuza devam edelim. Az ileriden dönüş yapacağız.
Slow traffic on A49. Traffic jam ahead between A49 Winwick Link Road.
Bu arada navigasyonun kusuruna bakmayın. Navigasyonu açıyorum çünkü trafik falan olur, kaza falan olduğu zaman uyarıyor. Ondan dolayı biraz müzik açayım. Az ileride başka bir otobana bağlanıp yerimize döneceğiz. Yani bir 5-10 dakika sonra mal indireceğimiz yere ulaşacağız. 10 dakikamız falan var.
Visit fleetwoodcarcentre.co.uk for a price today.
You've checked the passports 9 times, told everyone how hot it is where you're going, and your out of office is on. Now all you need to do is sort your travel money. Hays Travel have a huge range of foreign currencies at great rates, all commission free.
Şu anda bu bulunduğum şerit otobandan sadece bir çıkışa ait olan şerit.
Dollars, dirhams, euros, pesos, or even our Hays Travel Money Card.
Onun için ikinci şeride geçiyorum. Bakın M62 Leeds yazıyor.
Order online and collect in over 470 branches.
Burada da M62 Liverpool ve M6 yazıyor.
Hays Travel, the nation's favourite travel money provider at the British
Yani bu şerit Şu anda benim olmam gereken şerit. Onun için ikinci şeritte gidiyorum.
Find top-rated wellness products on Amazon, like these aromatherapy candles with 5-star reviews.
Birinci şerit sadece bir çıkışa adanmış bir şerit olduğu için birinci şeritte gidiyorum.
I smell fantastic value.
Şu anda zaten şerit değişikliğinden de anlaşılıyor.
Or this essential oils massage set.
O şerit sadece çıkış şeridi.
Oh, that's better. Oops, drifted off. And this single-serve coffee machine, back in the room.
Manchester'ın içinden gitmek için.
Amazon, find highly rated products at prices you'll love.
Manchester'ın içinden geçip Leeds, Yorkshire tarafına gidiyor.
Summer's heating up with People's Postcode Lottery, because in our June draws, you could win a share of £17.8 million.
Leeds, Bradford falan o taraflara.
Could a big summertime win land in your postcode?
Neyse, yolumuza devam. Şimdi birazdan çıkacağız zaten.
Sign up before midnight on the 31st of May and find out.
İkinci çıkıştan da biz çıkacağız.
A share of £17.8 million could be yours, but only if your door is in the draw.
Adam sinyalini verdi, geçti şeridine. Mis gibi bak.
People's Postcode Lottery managed lotteries on behalf of good causes. 18 plus conditions apply. Play responsibly.
Ama bir önümüzdeki eşek vermedi işte.
Not available in Northern Ireland.
Did you know millions of drivers could be owed thousands of pounds because of unfair charges hidden in their finance deal?
Sinyalimizi verdik. Şu anda çıkış yapıyoruz.
Since 2007, then you could be one of them. At the Claims Guys Legal, we can find all your finance agreements stretching back till 2007, even if you can't remember any details.
Şu anda keskin viraja giriyorsun diyor. En fazla 40 mil hız yapman gerekiyor diyor.
Find out if you have a claim.
Hemen düşürdüm hızımı.
Text PCP to 62277. Text PCP to 62277 now.
Motor frenime asıldım. Hızımı düşürdüm. Şu anda 35 mil falan yapıyorum.
You can claim for free directly to your lender and lender financial ombudsman.
Whether new, old, tarnished, or even broken, we'd love to value and buy your unwanted and unused gold, jewellery, platinum, palladium, and silver. Gold prices have gone galactic. Text GOLD to 66777 or visit textgold.co.uk.
Şimdi Türkiye'de şöyle bir şey var. Türkiye'ye geldiğim zaman ona da çok uyuz oldum.
Hits Radio, curated playlists and more on the Rayo app.
Şeydesiniz, şehirler arası yoldasınız.
Download it now.
Sürat 90 veya 110 neyse artık.
How do you grow a perfectly sweet strawberry?
Bir anda işte dönüşe geldiği zaman veya işte bir köy yoluna falan geldiği zaman, işte ilçe yoluna geldiği zaman sürat bir anda 50'ye kadar düşüyor.
Well, it takes more than just soil and water, but time, care, and the best conditions to flourish. At Tesco, we keep every strawberry warm during the day and cold during the night to ensure they develop the sweetest flavour.
70, hop 50. Ya arkadaş, o da mantıksız. Bu insanların bir anda böyle frene basıp gaza basması, çevre kirliliği bir yandan, çünkü vites düşürüp yükseltmek çevre kirliliğine yol açacak.
It may seem like a little thing, but to us, it's everything. Now, if you don't mind, the strawberries are sleeping. Tesco, every little helps.
Çevre kirliliği bir yandan, yol yorgunluğu yapacak o bir yandan.
Sunday morning.
Ve insanlar artık bıkacak bundan, ondan dolayı onu da yapmayacak. Önüne gelene vuracak. Yani o da saçma. Neyse, yolumuza devam. Birinci şerit yine çıkış şeridi olduğu için birinci şeride girmiyorum. Yukarıdaki tabeladan görüyorsunuz. A49, bu da M62, M62. Ben şu anda M62'nin devam ediyorum. Bir sonraki çıkıştan çıkacağım ama. Birazcık daha müzikle devam edelim şimdi.
Şimdi birinci şeritten çıkacağım. Çıkışa bağlanıyor. Onun için birinci şeride geçeceğim. Evet. Önümüzde birileri yavaş gidiyor. Trafiğinde insan sinir oluyor gerçekten. Yani insanlar birbirine çok saygısız. Ayrıca herkes bir hız içinde sürat, sürat, sürat. Herkes bir yere yetişme derdinde. Ya arkadaşım 10 dakika erken çıkın, sürat yapmayın. Hız limiti 130. Adam 200 kilometre hızla, 300 kilometre hızla video çekmiş, YouTube'da paylaşıyor. Kendi canınıza harcamıyorsunuz. Hem başka birisini vuracaksınız. Onun canını alacaksınız. Ona acıyın. Adamın belki çoluğu çocuğu var, ailesi var. Birinci şeride geçmiyorum yine. Çünkü benim şeridim üçüncü şerit. Onun için bu şeritteyim. Şerit ihlali yok. Şu anda 3. şeride, az ileride 4. şerit olacak hatta. 3. şeritte değil bakın şimdi. Benim olmam gereken şerit şu Omega yazan. Onun için bu şeritteyim.
Şerit ihlali yapmak için değil yani. Bu şeritte olmamın tek sebebi bu değil. Yani şeritleri kullanırken bu trafik işaretlerini gerçekten bilmenin önemi büyük. Bazı kişiler var, trafik işaretiyle alakası yok adamların. İşaretin ne işe yaradığını bilmiyor. Sarı yandı. Hiç aceleye gerek yok. Hemen frenimize basıp dururuz. Yani benim burada insanların hayatını tehlikeye atma gibi bir şeyim yok. Yani bir içgüdüm veya nasıl diyeyim, öyle bir derdim yok yani. O hakkı kendimde görmüyorum. Sonuçta bir can, o kullandığınız araba, hatta bisiklet bile insan hayatı için tehlikeli. Bisikletle bile birisine çarpsanız, hızlıysanız, böyle 20 kilometre falan hızla gidiyorsanız kişiyi öldürebilirsiniz yani. Az ileride yol daralıyor diyor. Amazoncu arkadaş beni sollamak istedi. Buyur geç, sorun yok. Ben şu anda burada hız sınırı 40 ama yol çalışması yaptıkları için hız sınırını düşürmek gerekiyor. Ben onun için 22 ile gidiyorum. Yukarıda 30 yazıyordu. Ben şuradan döneceğim işte. Şurada Domino's'a gireceğim. Domino's Pizza'nın şeyi işte bu deposu. Buradan dağıtıma çıkıyorlar diğer şeylere, nedir o? Pişiricilere. Onun için buraya kutu teslim ediyoruz işte, pizza kutuları. Evet. Geleceğimiz yol buydu. Kısa bir yol. Sonraki yolum daha uzun. Ortalama bir saatlik bir yol. Onu da çekebilirim belki. Orada hem trafik daha yoğun olur. Yoğun trafiği de görmüş olursunuz. Zaten oranın trafiği genelde saat 10'dan sonra yoğun oluyor.
Will Smith, Men in Black on Hits Radio.
Özellikle bir alışveriş merkezi var oraya girişte.
I love men.
It's Fleur, Will and James. <laughs> You do. Now on Hits Radio, we are joined by someone who has conquered the Aussie.
Neyse. Radyomuzu kapatalım. Arkadaşa bir biz geldik diyelim. Bakalım ne diyecekler. Morning, pal. How we doing? Yeah, not too bad, thank you. Yeah, it is, mate.
It was very sad. Sam, you come in with the Really nervous and anxious energy this morning. Would you like to tell us why?
So interesting that you know that because I've known you all for such
Hayati H Hayati H A Y A T I.
So I am doing a challenge for Soccer Aid for UNICEF that I don't know if I'm the guy. <laughs>
PJ23 KYF.
I'm running the match ball for Soccer Aid from Stamford Bridge in London all the way to Old Trafford in Manchester.
Cheers, mate. Thank you. Okay, pal. Evet arkadaşlar, olay bundan ibaret. Şimdi kameramı kapatacağım. Dönüşte yine açarım büyük ihtimalle. Görüşürüz sonra.